Ulan niye ablama Zeynep'in Gaffur'un kardeşi olduğunu söylüyorsun? Senin ne üstüne vazife Burhan lavuğu.
Bana verecektiniz kızı Sacit.
Vallahi de billahi de ben de İzzet'i tercih ederdim. En azından delikanlı adam.
Hadi ya. Peki Makbule Hanım çok mu aşık?
Ya o herife aşık olunur mu canım? Kız kaptırdı kendini. İdare müdürüyüm, üniversite mezunuyum diye kız kendine uygun buldu.
Yoksa mesela alıcı gözüyle bak, İzzet daha yakışıklı.
Hiç tartışmasız. 1.82.
Bence de.
Biz zaten aramızda anlaşmıştık. Kız da bana karşı boş değildi hani. <laughs>
Tamam, bu konuyu kapatalım. Kız diye geçen ablam olduğu için.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Sacit yok mu?
Yok.
Ha, iyi o zaman.
İyi mi?
Merhaba İzzet Bey, nasılsınız? İyi gözüküyorsunuz.
Eyvallah. Sizi sormalı.
Ay, yaz geldi ya.
Ha.
Bir açılayım, saçılayım dedim.
Tabii havalar ısınınca bunalıyor tabii insan.
Hele ben nasıl bunalıyorum, nasıl bunalıyorum <laughs> anlatamam. Gelen giden de yok ki muhabbet edelim.
Öyle mi?
Ha bir genç kız olarak yalnızım hali hazırda.
Hadi ya.
Ay. Küresel mevsimlerin ısınması hakkında ne düşünüyorsunuz İzzet Bey? Penguenleri sever misiniz?
Ben mi? <laughs> Severim tabii ya. Hiç kürklerini hiç satmışlığım yok tabii de.
Ay kim bilir onlar nasıl bunalıyorlardır, nasıl bunalıyorlardır. Aa, gideyim de şöyle soyunayım, döküneyim. Şöyle köpüklü bir banyo yapayım. Hadi bay bay.
İzzet oğlum, bu kız sana yazıyor.
Ha.
Oğlum bariz finger dedi ya. Sacit duymasın vallahi bak.
Ne yapacağım ben şimdi? Hayır. Kıza da yazık olacak. Ha?
İzzet'in üzerinde mi denedin?
Ay Fatoş haklıymış. Çocuk eridi bitti. <laughs> Burhan Bey bundan sonra görsün. Bak öyle bir ortam istiyorum ki Aslı. Böyle İzzet bana asılsın, Burhan Bey kudursun. Oo!
Sen bayağı ahlaksız bir insansın.
Ha?
Bu kız benden hoşlanıyor değil mi?
Kesin oğlum.
Ya ne yapacağım ben bu işi? Ben onu beğeniyorum, kız beni beğeniyor.
Sacit de seni seviyor aslında.
Tabii oğlum. Kızı sana versem daha iyi olur diyor.
Bir daha gidip isteyeyim mi acaba?
Kaçır oğlum, kaçır ya.
Kaçırayım değil mi?
Sana da bu yakışır abi.
İyi, o zaman ben öyle yapayım.
Kaçır lan. Kaçırmazsan adam değilsin. Benim midem çok bulanıyor ya.
O zaman ben sabah erkenden gideyim, çalayım o kızı. Hadi abi.
Fondip.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.